Dindar insanlar her toplumda olacak arkadaşlar. Nasıl zayıf bedene bazı mikroorganizmalar arız oluyorsa, zayıf zihniyete de birçok inançlar arız olacaktır. Çünkü inanç rahatlık vericidir, eğilime müsait. İşte evrenin bir yaratıcısı var, şöyle şöyle emir verir, biz de ona uyacağız. Ne hoş. İşte tamam. Yolunu, hakikati buldum. Ne hakikati buldun? Hangi hakikati buldun? Az önce Edip Yüksel de dedi, aradığım adamı buldun. Neyi buldun aradığın adamı? İşte aradığını bulamayacaksın. Buldum dediğin an bitmişsin. Hakikati hep arayacağız arkadaşlar. Buldum diyen yanılmıştır. Onun için o mütedeyinler hani rahat, Allah'a şükür aradım aradım sonunda buldum. Neyi buldun? Nedir buldun? Bize de anlat bakalım. Bakıyorsun bir şey değil. Kendi kendini kandırmış.